3. Bölüm. Hasadı kaldırana kadar ırgatlar gibi çalıştılar. Baştan ayağa tere battılar. Ama emekleri boşa gitmemişti. Hasat umduklarından da bereketliydi. Zaman zaman analarından emdikleri süt burunlarından geldi. Aletler hayvanlara göre değil, insanlara göre yapılmıştı. Arka ayaklarının üzerine kalkmalarını gerektiren aletleri kullanamamaları çok büyük bir zorluk çıkarıyordu. Ama domuzlar o kadar akıllıydılar ki her güçlüğün üstesinden gelmenin bir yolunu buluyorlardı. Atlara gelince onlar tarlayı karış karış biliyorlar. Ekinlerin biçilip toplanması işinden Jones ile adamlarından çok daha iyi anlıyorlardı. Domuzlar doğrudan çalışmıyorlar, öbürlerini yönetiyor ve denetliyorlardı. Üstün bilgileriyle önderliği üstlenmeleri doğaldı. Boxer ile Clover kendilerini atla çekilen tarağa koşuyor. Kuşkusuz artık gem ve dizgin kullanılmıyordu. Tarlanın çevresinde ağır ağır dönenip duruyorlar. Arkalarından gelen domuz da ikide bir "deh yoldaş" ya da "çüş yoldaş" diye sesleniyordu. Ekinlerin biçilip toplanmasında en irisinden en ufağına bütün hayvanlar çalışıyorlardı. Ördeklerle tavuklar bile sabahtan akşama kadar güneşin altında oradan oraya koşuşturuyor, gagalarıyla birer tutam da olsa ot taşıyorlardı. Sonunda hasadı Jones ile adamlarının kaldırdığından 2 gün kadar daha kısa bir sürede kaldırdılar. Dahası çiftliğin o güne kadar gördüğü en büyük hasattı bu. Üstelik hiçbir şey boşa harcanmamış, keskin gözlü tavuklar ve ördekler en küçük ot saplarına kadar her şeyi toplamışlardı. Çiftlik hayvanlarının bir teki bile hırsızlığa yeltenmemişti. O yaz çiftlikte işler yolundaydı. Hayvanlar asla hayal edemeyecekleri kadar mutluydular. Artık pinti sahiplerinin gıdım gıdım verdiği yeme muhtaç değildiler. Kendileri tarafından ve kendileri için üretilen, tümüyle kendilerinin olan yiyecekleri yiyorlardı ya, her lokmadan büyük bir tat alıyorlardı. Ciğeri beş para etmez, asalak insanlar yok olup gittikleri için herkese daha çok yiyecek düşüyordu. Deneyimden yoksun olmalarına karşın daha çok boş vakit bulabiliyorlardı. Birçok güçlükle karşılaşıyorlardı. Örneğin mevsim ilerleyip de hasat zamanı geldiğinde çiftlikte harman makinesi bulunmadığından başakları eski çağlardaki gibi ayaklarıyla ezmek, kabuklarını da üfleyerek havaya savurmak zorunda kalmışlardı. Ama domuzların zekası ve Boxer'ın güçlü kaslarıyla her türlü zorluğun üstesinden gelebiliyorlardı. Boxer'a herkes hayrandı. Jones'un zamanında da yorulmak nedir bilmeyen bir hayvan olan Boxer, şimdi neredeyse üç beygir gücünde çalışıyordu. Öyle günler oluyordu ki çiftliğin işleri tümden onun güçlü omuzlarına yıkılıyordu. İşin en ağır olduğu yerde her zaman o vardı. Sabahtan akşama kadar durdurak bilmeden uğraş veriyordu.
Kendisini sabahları ötekilerden yarım saat önce uyandırması için genç horozlardan biriyle anlaşmıştı. Gündelik işler başlayana kadar en çok gerek duyulan yere koşuyor, orada gönüllü olarak çalışıyordu. Çalışmayı kendisine yasa edinmişti sanki. Bir sorun, bir terslik çıkmaya görsün o saat daha da sıkı çalışacağım deyip işe koyuluyordu. Aslında herkes kendi gücü ve yeteneğine göre iyi çalışıyordu. Sözgelimi, tavuklar ve ördekler ortalığa saçılmış tahıl tanelerini toplayarak neredeyse 20 kile ekini kurtarmışlardı. Hiç kimse çalıp çırpmıyor, hiç kimse kendisine ayrılan tayın konusunda homurdanıp söylenmiyordu. Bir zamanlar çiftlikteki hayatın olağan özelliklerinden sayılan kavgalar, ısırmalar, kıskançlıklar neredeyse tümüyle ortadan kalkmıştı. Kimse işten kaçmıyordu, bir kişi dışında. Evet, Molly'nin sabahları erken kalkamamak gibi bir sorunu vardı. Üstelik ikide bir toynağına giren bir taşı bahane ederek işi erken bıraktığı da oluyordu. Doğrusu kedi de bir tuhaftı. Bir süre sonra yapılacak bir iş çıktığında hiçbir zaman ortalıkta görünmediği anlaşılmıştı. Saatlerce ortadan kayboluyor ama yemek vakti geldiğinde ya da akşamüstü işler sona erdiğinde hiçbir şey olmamışçasına ortaya çıkıyordu. Ama her seferinde öyle güzel bahaneler uyduruyor, öylesine sevecen mırlıyordu ki herkesi iyi niyetine inandırmayı başarıyordu. Yaşlı eşek Benjamin ayaklanmadan bu yana hiç değişmemiş gibiydi. Tıpkı Bay Jones'un zamanında olduğu gibi gene uyuşuk ve dik kafalıydı. Ne işten kaytarıyordu, ne de fazla çalışmaya gönül veriyordu. Ayaklanma ve sonuçları konusunda en küçük bir görüş belirtmiyordu. Jones çiftlikten gittikten sonra daha mutlu olup olmadığı sorulduğunda "Eşekler uzun yaşar, hiç ölmüş bir eşek gördünüz mü hayatınızda?" demekle yetiniyor, herkesi bu belirsiz yanıtla yetinmek zorunda bırakıyordu. Pazarları çalışılmıyordu. Her günkünden bir saat geç yapılan kahvaltıdan sonra her pazar mutlaka göndere bayrak çekilmesiyle başlayan bir tören düzenleniyordu. Snowball, koşum takımlarının durduğu odada Bayan Jones'un eski bir masa örtüsünü bulmuş, yeşil örtünün üzerine beyaz boyayla bir toynak ve bir de boynuz resmi yapmıştı. Bayrak pazar sabahları çiftlik evinin bahçesindeki göndere çekiliyordu. Snowball'un açıklamasına göre bayrağın yeşil zemini İngiltere'nin yemyeşil çayırlarını temsil ediyor, toynak ile boynuz ise insan soyu bir daha geri gelmemek üzere ortadan kaldırıldığında doğacak olan geleceğin hayvan cumhuriyetini simgeliyordu. Bayrağın göndere çekilmesinden sonra tüm hayvanlar büyük samanlığa doluşarak toplantı denilen genel kurula katılıyorlardı. Toplantıda bir sonraki haftanın işleri konuşuluyor, alınacak kararlar tartışılıyordu. Alınması gereken kararlar her zaman domuzlar tarafından ortaya atılıyordu. Öteki hayvanlar nasıl oy verileceğini biliyorlar ama kendi başlarına bir karara yaramıyorlardı. Toplantıların en ateşli tartışmacıları Snowball ile Napoleon'du.
Ama bu ikisi asla anlaşamıyorlardı. Birinin ak dediğine öbürü mutlaka kara diyordu. Kimsenin karşı çıkamayacağı bir karara varıldığında bile birbirlerine girmenin bir yolunu buluyorlardı. Örneğin, meyve bahçesinin arka tarafındaki çayırın artık çalışamaz durumda olan hayvanların dinlenme yeri olarak belirlenmesi kararlaştırıldıktan sonra farklı türden hayvanların emeklilik yaşlarının ne olması gerektiği konusunda kapışmışlardı. Her toplantının sonunda mutlaka İngiltere'nin hayvanları şarkısı söyleniyor, öğleden sonraları ise eğlenceye ayrılıyordu. Domuzlar koşum takımlarının durduğu odayı karargah edinmişlerdi. Akşamları burada çiftlik evinden girmiş oldukları kitaplardan nalbantlık, marangozluk gibi gerekli uğraşları okuyup öğreniyorlardı. Snowball ayrıca öteki hayvanların hayvan kurullarında örgütlenmesiyle de uğraşmakta, bu iş için bıkmadan, usanmadan çaba harcamaktaydı. Okuma yazma sınıflarının yanı sıra tavuklar için yumurta üretim kurulu, inekler için temiz kuyruklar birliği, sıçanlar ve tavşanların evcilleştirilmesi için yabanıl yoldaşların yeniden eğitimi kurulunu kurmuş, koyunlar için de daha beyaz yün hareketini oluşturmuştu. Bu atılımların çoğu bir sonuca varamadı. Sözgelimi yabanıl hayvanları evcilleştirme girişimi daha başından başarısızlığa uğradı. Yabanıl hayvanlar eskisi gibi davranmayı sürdürüyorlar, kendilerine gösterilen hoşgörüyü hemen kötüye kullanıyorlardı. Kedi yeniden eğitim kuruluna katılmış ve bir süre canla başla çalışmıştı. Bir gün bir de bakmışlardı, damda oturmuş, erişemeyeceği uzaklıktaki serçelerle konuşuyor. Onlara artık bütün hayvanların yoldaş olduğunu, dilerlerse hiç çekinmeden gelip pençesine konabileceklerini anlatıyordu. Ama serçeler kedinin yanına bile yaklaşmamışlardı. Öte yandan okuma yazma sınıfları çok başarılı olmuştu. Güz geldiğinde çiftlikteki hemen her hayvan az çok okuma yazma biliyordu. Domuzların okuma yazması kusursuzdu. Köpekler okumayı çok iyi öğrenmişlerdi. Gel gör ki yedi emirden başka bir şey okudukları yoktu. Keçi Muriel'in okuması köpeklerden de iyiydi. Bazı akşamlar çöplükte bulduğu gazete parçalarını getirip öbür hayvanlara okuyordu. Domuzlar kadar iyi okuyabilen Benjamin'in ise bu yeteneğini kullandığı pek görülmemişti. "Ben okumaya değer bir şey göremiyorum," diyordu. Clover alfabeyi baştan sona öğrenmişti ama sözcükleri sökemiyordu. Boxer'a gelince o D'den ileri gidememişti. Koca ayağıyla toprağın üzerine A, B, C, D harflerini yazıyor, sonra kulaklarını arkaya yatırıp yelesini sallayarak harflere aval aval bakıyor, D'den sonra gelen harfi çıkarmaya çabalıyor ama bir türlü beceremiyordu. Birkaç kez F, G, H'yi de öğrenmiş ama öğrenir öğrenmez bu kez A, B, C, D'yi unuttuğunu fark etmiş, en sonunda alfabenin ilk dört harfiyle yetinmeye karar vermişti. Unutmamak için bu dört harfi her gün bir iki kez yazıyordu.
Molly ise adındaki 6 harften başka tek bir harf öğrenmemekte diretiyordu. İnce dalları yan yana getirerek adını yazıyor, dalları birkaç çiçekle süslüyor, sonra da hayran hayran çevresinde dolanıyordu. Çiftlikteki öteki hayvanların hiçbiri A harfinden öteye geçememiş, koyun, tavuk ve ördek gibi en ahmak hayvanların yedi emiri bir türlü ezberleyemedikleri görülmüştü. Bu sorunun çözümüne epey kafa yoran Snowball sonunda yedi emirin aslında tek bir özdeyişe indirgenebileceğini açıkladı. Yedi emir, bal gibi, dört ayak iyi, iki ayak kötü özdeyişine indirgenebilirdi. Snowball'a bakılırsa bu özdeyiş hayvancılığın temel ilkesini içeriyordu. Bu temel ilkeyi iyice kavramış olan herkes insanoğlunun zararlı etkilerinden korunabilirdi. Kuşlar ilk başta kendilerinin de iki ayaklı oldukları gerekçesiyle bu özdeyişe karşı çıkacak oldular. Ama Snowball yanıldıklarını kanıtlamakta gecikmedi. "Yoldaşlar," dedi, "kuşun kanadı iş görmek için değil, devinmek için kullanılan bir organdır. Dolayısıyla kanat ayak olarak kabul edilmelidir. İnsanoğlunun farklılığı bütün şeytanlıkları yaptığı alet olan eldedir." Kuşlar, Snowball'un sözlerinden hiçbir şey anlamamalarına karşın yaptığı açıklamayı kabullendiler. Tüm hayvancıklar yeni özdeyişi ezberlemeye koyuldular. Ambarın duvarına, yedi emirin yukarısına üstelik daha büyük harflerle dört ayak iyi, iki ayak kötü yazıldı. Koyunlar bu sözleri ezberledikten sonra özdeyişi o kadar sevdiler ki, çayırda uzanıp keyif çatarlarken hep birlikte dört ayak iyi, iki ayak kötü, dört ayak iyi, iki ayak kötü diye bıkmadan saatler boyu melemeyi alışkanlık haline getirdiler. Napolyon, Snowball'un kurullarıyla hiç ilgilenmemişti. Gençleri eğitmenin yetişkinler için yapılabilecek herhangi bir şeyden çok daha önemli olduğu kanısındaydı. Jessie ile Bluebell hasattan hemen sonra yavrulamışlar, 9 sağlıklı yavru dünyaya getirmişlerdi. Yavrular sütten kesilir kesilmez, Napolyon eğitimlerini kendisinin üstleneceğini söyleyerek onları analarından ayırmıştı. Sonra da yavruları sadece koşum takımlarının durduğu odadaki bir merdivenden çıkılabilen tavan arasına kapatmış, öylesine gözlerden ırak tutmuştu ki öteki hayvanlar bir süre sonra varlıklarını bile unutmuşlardı. Sütlerin nereye gittiği çok geçmeden anlaşıldı. Sütler her gün domuzların lapasına karıştırılıyordu. Elmalar artık olgunlaşmaya yüz tutmuşlardı. Meyve bahçesinin çimenleri rüzgarla dökülen elmalarla kaplıydı. Hayvanlar doğal olarak elmaların eşit bir biçimde paylaşılacağını umuyorlardı. Oysa bir gün ağaçlardan dökülen tüm elmaların toplanması ve koşum takımlarının durduğu odaya getirilerek domuzlara teslim edilmesi buyuruldu. Bazı hayvanlar homurdandıysa da bir yararı olmadı. Bütün domuzlar Snowball ile Napolyon bile bu konuda aynı düşüncedeydiler. Öteki hayvanlara gerekli açıklamaları yapmakla görevlendirilen Squealer, "Yoldaşlar!" diye haykırdı.
Umarım biz domuzların bunu bencilliğimizden, ayrıcalık düşkünlüğümüzden yaptığını sanmıyorsunuzdur. Aslında çoğumuz süt ve elmadan hoşlanmayız. Ben de hoşlanmam. Bu elmalara el koymamızın tek bir amacı var. O da sağlığımızı korumak. Sütte ve elmada domuzların sağlığı açısından kesinlikle gerekli olan bazı maddeler. Bilim bunu kanıtlamıştır yoldaşlar. Biz domuzlar düşün emekçisiyiz. Bu çiftliğin tüm yönetim ve düzeninden biz sorumluyuz. Gecemizi gündüzümüze katarak sizin sağlığınızı koruyoruz. Bu sütleri sizin uğrunuza içiyor, bu elmaları sizin uğrunuza yiyoruz. Biz domuzlar görevimizi gereğince yerine getiremezsek ne olur biliyor musunuz? Jones geri gelir. Evet, Jones geri gelir. Bundan en küçük bir kuşkunuz olmasın yoldaşlar. Sonra da oradan oraya sıçrayıp kuyruğunu oynatarak bağırdı. Aranızda Jones'un geri gelmesini isteyen tek bir hayvan yoktur sanırım. Hayvanların en küçük bir kuşku duymadıkları tek bir şey varsa o da Jones'un geri dönmesini istemedikleriydi. Domuzları sağlıklı tutmanın önemi çok açıktı. Böylece tartışma büyümeden bütün sütün ve rüzgarla ağaçlardan dökülen elmaların doğaldır ki olgunlaştıkları zaman ağaçlardan toplanan elmaların da hepsinin domuzlara ayrılması herkesçe kabul edildi.